Ricky Zoom.
Merhaba çocuklar. Karşınızda ben Muhteşem Steve. Bildiğiniz gibi inanılmaz muhteşem şeyler yaparım. Ha. Ha. Hop. Ha. Hop. Ha. Evet. Numaramı yaptım. Aslında tekrar yapabilirim ama şu aralar dünyada görülmemiş inanılmaz bir gösteri için çalışıyorum dostlarım.
Yani bundan da mı inanılmaz?
Evet. Bundan da inanılmaz. Ve buradan heyecan seven herkesi gelip canlı gösterimi izlemeye davet ediyorum. Cuma günü Wilford Macera Parkı'nda görüşürüz.
Aa!
Muhteşem olacak. Ben de muhteşemim.
Oo! Bir dakika, az önce Wilford dedi değil mi?
Hı hı.
Ve Cuma dedi, öyle değil mi?
Hı hı.
Peki bugün Cuma değil mi?
Hı hı.
Hadi en önce biz gidelim.
Evet.
İlk sırada ben varım.
Önce beni geçmeniz lazım.
Hadi bir daha deneyelim. Bence teker teker çıkalım.
Evet,
İyi fikir, evet.
Evet, en önce ben.
tamam. İyi fikir.
Hey, bekle.
Hey, bekle.
Kandırdı bizi.
Gösteriyi izlemek için sabırsızlanıyorum.
Bir keresinde onu spin atarken izlemiştim. Göründüğünden daha zormuş ama iyiyim ben.
Ben de viraj hareketini seviyorum. Tamam, iyiyim.
Umarım bugün de tek teker üstünde dura dura gider. Wow! Oh, olsa muhteşem olur. Hey! Bu hangi numara Loop?
Bu bir numara değil. Tuhaf, tuhaf bir şeyler oluyor.
Hayır olamaz. Arka tekerim patlamış.
Hayır, bu mümkün değil. Teker sadece gösteri izlemeye acele etmeyenler içindir. Gördün mü? Olmasa da olur. Gidelim. Seni Maxwell'e götürmeliyiz.
Acele edersek yetişiriz.
Gel hadi, seni ben çekerim. Ah, ah. Sonunda gelebildik. Seni çekmekten dişlilerim aşındı.
Bu da ne böyle? Peynir mi?
Evet. Hatta içinde sarımsak kremalı sos da vardı.
Burada ne işiniz var?
Tekerim patladı. Maxwell'in hemen onarması lazım.
<laughs> Hemen ilgileniyorum Loop. Önce abinin işini bitireyim de. Bu da biber mi?
Evet, büyük boy pizza ısmarlamıştım. Biber ve sosisi de bol koydurttum. Biz daha yeni başladık Loop.
Ama ben o kadar bekleyemem. Muhteşem Stil'in gösterisini izlemeye parka gideceğim.
Muhteşem stil mi? Burada, Wilford'da mı?
Evet, yeni gösterisi.
Evet, Stil burada.
Çoktan parka gelmiştir bile.
Böyle şeyler her gün olmaz. Acele edelim. Bu arada Loop, arka tekerine fazla yüklenme. Durum daha da kötü bir hal almasın.
Ah, ben buradan çıkamayacağım gibi. Arkadaşlar siz bensiz gidin.
Hayır, seni bırakmayacağız. Dostlar kimseyi arkada bırakmaz.
Sen de bizimle geleceksin Loop.
Sadece seni götürmenin bir yolunu bulmak lazım. Bir dakika, aklıma bir şey geldi.
Hey!
Çekici işe yaradı.
Bunu daha önce neden yapmadık ki?
Dikkat edin, açılın. Kusura bakmayın, acelem var da muhteşem stil gelmiş, duydunuz mu?
Evet, biz de zaten ona...
Şu an konuşamam. Muhteşem stil, evet. Woohoo!
Biraz hızlanalım, yoksa gösteriyi kaçıracağız.
Evet, hızlanmamız gerekiyor.
Sıkı tutun Loop. Bu yollara kimin patron olduğunu göstereceğim. Ben tabii. Patron benim.
Tamam, iyiyim ben.
Başardık. Gösteriye yetiştik işte.
Gördün mü Loop? Sana vaktinde yetişiriz demiştim. <gasps> Olamaz.
Ne oldu?
<gasps> Loop yerinde değil. Yolda gelirken düşmüş olmalı.
Şimdi düşündüm de yüküm hafifledi gibi gelmişti. Ben de gücümün arttığını sanmıştım.
Onu bulmak zorundayız. Acele edersek hala gösteriye yetişebiliriz çocuklar.
<laughs> Çok eğlenceliydi. Ricky, DJ, Scootio. Nerede bunlar? Gösterinin yapılacağı yerdeyiz. Başardık. <laughs> Bir dakika. Ben orada değilim ki. Of, benim başardığım yok. Ama bir şekilde giderim. Bu işi Loop'a bırak. Çünkü bırakacak başka hiç kimse yok.
Nerede bu Loop? Her yere baktık.
Herkes için böyle korna çalınmaz. Sanırım bu...
Muhteşem Stil Park'a gelmiş olmalı.
Biz yokken böyle numaralar yapamaz. Biri ona orada olmadığımızı söylesin.
Önce Loop'u bulmalıyız.
Ama gösteriyi kaçıracağız.
Hiç önemli değil. İyice bakınmalıyız. Hadi gidelim dostlar.
La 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 la. Ha, bunu bütün gün yapabilirim. Hey!
Bu izler çok yeni. Bunlar Loop'un izleri. Çok yaklaştı.
Hey!
Loop!
Sizin burada ne işiniz var?
<laughs> Seni arıyorduk şaşkın.
Ama Stil'i kaçıracaksınız.
Atla hadi Loop, artık gidebiliriz.
İşte geldik. İndir beni, indir beni.
Oo! Neler yaptı inanamadınız değil mi? Gördüğüm en iyi şeydi. Muhteşem stil bir efsane. Oho!
Galiba kaçırmışız.
Hepsi benim tekerleğim yüzünden.
Bence dönelim artık.
Evet.
Her şey bitmiş. Atla Loop. Seni Maxwell'e götürelim de tekerini onarsın.
Hop.
Özür dilerim.
<laughs> Ben özür dilerim.
Muhteşem stil.
Evet, bana böyle derler. Bazıları da inanılmaz muhteşem stil der. Ama ille de şart değil.
Ben sizi çok ama çok severim.
Evet, ben de.
Muhteşemsiniz.
Hey, sağ olun. Söyleyin bakalım. Gösterimi beğendiniz mi?
Biz aslında...
Yapamadık.
Tekerim patladı.
Evet, muhteşemdi değil mi? En iyi gösterimdi. Bir tek son numaram hariç. Sanki biraz eksik kaldı. Her neyse, görüşmek üzere.
Bir dakika.
Ha? Baksana, şunu bir daha yap.
Bunu mu diyorsunuz?
Evet.
Ha! İşte bu. Son numaram için aradığım şey bu. Bunu hemen denemem lazım. Siz de izlemek ister misiniz?
Evet.
<laughs> Hadi.
Gözlerime inanamıyorum.
İnanabiliyor musun Loop? Bu hareketi senden öğrendi.
<laughs> Sayemde muhteşem stil daha da muhteşem oldu.
Olağanüstü bir uçuştu.
Muhteşem.
İnanılmazdı.
Gördüğüm en güzel şeydi.
Onu getirdiğiniz için teşekkür ederim.
<laughs>
Bir motor ekibi olmadan hiçbir şeydir. Gördüğüm kadarıyla siz de harika bir ekipsiniz.
Muhteşem stil rozetinin orijinal rozeti bu.
Görüşmek üzere.
Bugün benim en güzel günüm.
Tekerimin patlaması başımıza gelen en güzel şey oldu arkadaşlar. Ama artık tamir ettirsem iyi olacak değil mi?
Evet doğru. Bence de.
Evet bence de. <laughs> Hiç kimsenin çözemediği sorunları kim çözebilir? En havalı şekilde kötüleri kim alt edebilir?
Ha, kim olabilir? Tabii ki muhteşem Stil.
Kim olabilir? Tabii ki muhteşem Stil.
<laughs> O benim repliğimdi.
Aa, doğru. Affedersin ama durun. <laughs> Bu da ne? Dikkat et Stil, ninja motor geliyor.
İmdat! Muhteşem Stil kurtar beni.
Bakalım Stil kötü ninjayı alt edip küçük ve çaresiz motorcuyu kurtarabilecek mi?
Ben küçük değilim, çaresiz hiç değilim.
Tut. Sadece çaresizmiş gibi rol yapacaksın. Bu gerçek değil. Sadece prova.
Aa, peki. Aa, muhteşem Stil kurtar beni. Çok çaresizim. Aa, gayet iyi yaptım.
Muhteşem Stil kurtarmaya geliyor. Scootio, aksiyon ışığı.
Hemen.
Beni asla ezip geçemeyeceksin muhteşem stil. Ben kötü adamım. Her zaman biz kazanırız.
Anlaşılan sen tekerimin rüzgarını hiç hesaba katmıyorsun Ninja.
Tekerinin rüzgarı çok güçlüymüş. Tamam, pes ediyorum.
Hı?
Merak etme, ben iyiyim.
<laughs> Stil kurtarmaya! Huhu!
Yine başardı. Muhteşem Stil bir kez daha kahraman oldu.
Çok güzel bir prova oldu. Arkadaşlarım ve Tut, tebrik ederim hepinizi.
Vakti geldi. Motor kupası için okula gitmeliyiz.
Hadi gidelim.
Oyunumuz bu akşamki Stil Festivali'nde çok ses getirecek. Şehirdeki bütün stil sevenleri orada olacak.
<laughs>
Ricky, sen harika bir muhteşem stil oldun.
Teşekkür ederim.
Bazen stil sen misin de gizliyormuşsun gibi geliyor, öyle mi? Bana söyleyebilirsin.
Aa, neler oluyor? Ama ben neden yalpalıyorum? Eski şeyler yalpalar ama ben eski değilim. Ben ne zamandır böyle gıcır diyorum? Stil asla yalpalamaz ve gıcırdamaz.
Ricky, sen iyi misin?
Aa, evet iyiyim. Aa, ben size yetişirim. Böyle gittiğimde olmuyor ama böyle gittiğimde oluyor.
Ne oluyor Ricky?
Aa, yok bir şey. Hadi artık okula gidelim. Ha? Ha.
Ha? Nereye gidiyorsun? Bizim okul bu tarafta.
Evet ama bu yol daha eğlenceli. Biraz değişiklik iyi gelir.
Ben okul yolunu yine mi şaşırdım? Bu yol olduğundan emindim oysa.
Acele edin, geç kalacağız.
Sen iyi olduğundan emin misin?
Evet, harikayım. Lütfen tekerim, gıcırdamayı bırak. Böyle görünemem. Çok kötü. <laughs> Bazen dans etmek gerekir.
Merhaba. Merhaba. Çok heyecanlıyım.
Yavaş olun, yarışta değilsiniz.
Bakalım nasıl olacak?
Ah pekala DJ, başlayabilirsin. Hadi bakalım herkes kaçsın.
Iskaladım.
Beni vuramadın.
Aa!
Ricky'yi vurdum. Daha önce hiç vuramamıştım. Ricky affedersin. Bunun mümkün olduğunu bilmiyordum.
Aa, önemli değil. İyi şuttu DJ.
Siz de fark ettiniz mi? Sanki Ricky bugün biraz tuhaf.
Hayır, bence biraz değil, çok tuhaf. Belki de bu akşamki Steel Festivali yüzünden gergindir.
Akşam festivalde yalpalayamam. Muhteşem stili asla yalpalamaz. Maxwell? Maxwell orada mısın? Beni onarman gerekiyor. Çok acil.
Aa,
Aa, merhaba Blip.
Merhaba Ricky. Maxwell burada değil. Steel Festivali'nde olması gerekiyor. Bugün herkes Steel Festivali'nde.
Ciddi misin?
Ben gitmemeyi düşünüyordum. Macera Parkı'na ne zaman gitsem şu büyük ağaca çarpıyorum. Her seferinde. Ve çok üzülüyorum. Ama sonra bunu asla kaçıramam dedim. Orada görüşürüz Ricky. Bu kez de direkt olsun gideceğim.
Sadece yalpalıyorum. O kadar da kötü bir durum değil. Yokmuş gibi davranabilirim.
Steel Festivali göstericileri için son kez çağrı yapıyorum. Lütfen sahne arkasına geçin. Bu tarafta kimse kalmasın.
Ricky nerede?
Çoktan gelmeliydi.
Ya vaktinde gelmezse? Gelecektir. Ricky bunu asla kaçırmaz.
Aa.
Ve şimdi hanımlar beyler, sıradaki muhteşem stil aksiyon gösterimizi sergileyecek olan konuklarımız geliyor. Ricky Zoom ve motor dostları. Bu gösterilerinin adı Muhteşem Stil Kötü Motor Ninja ile karşılaşıyor ve tabii ki kazanıyor. İsim biraz sonunu belli etti ama neyse. Ve işte karşınızdalar. Evet.
İmdat, çok çaresizim. Bu kayada mahsur kaldım. Bunu bana zorla söylettiler.
<laughs> Oradan kurtulmana asla izin vermeyeceğim. Benim adım Kötü Ninja Motor.
Muhteşem Stil, kurtar beni lütfen.
Durumu kim kurtaracak? En havalı şekilde bu kötü motoru kim alt edecek dersiniz? Ah, belki muhteşem stil değil çünkü burada yok.
Ben yine de ışığı yakayım.
Peki şimdi ne yapacağız?
Ricky, senin muhteşem stil olman gerekmiyor mu?
Evet. Ama böyle çıkamam. Ön tekerleğim yalpalıyor. Herkes halime gülecek.
Durum o kadar kötü mü Ricky? Arkadaşlarının sana ihtiyacı var ama.
Muhteşem gıcırtı, muhteşem stil kurtarmaya geliyor. Ha? Oh.
Beni asla ezip geçemeyeceksin muhteşem stil. Çünkü ben kötü adamım.
Anlaşılan sen tekerimin rüzgarını hiç hesaba katmıyorsun Ninja.
Tekerinin rüzgarı çok güçlüymüş sanırım. Yine de her nedense ben pes ediyorum. Ben iyiyim.
Anneciğim. Aa, şimdi gerçekten çaresizim. Kurtar beni Ricky.
Tut. Şimdi gerçek kurtarma zamanı. Hız kontrolü, manevra kontrolü, aparatlar. Hepsi hazır. Gidelim. Bekle.
Acele et Ricky.
Kurtardım seni Tut. Gidiyoruz. Sıkı tutun.
Sen bir numarasın Ricky.
Muhteşem. İnanılmaz. Muhteşem stil yine başardı.
Harikasın Ricky.
Çok iyiydi. Harikasın Ricky.
Muhteşemdi.
Bravo.
Harika.
Çok iyiydi. Ricky, senin gösterin muhteşem stilin en güzel kurtarma sahnelerinden bile çok daha iyiydi. <laughs> Ve çok da eğlenceliydi.
Tebrik ederim Ricky. Çok... Bu benim başıma neden hep geliyor?
Çok teşekkür ederim.
Yine başardık.
Bir sorunla karşılaşırsanız sadece muhteşem gıcırtıyı çağırın yeter.
Bravo Ricky.
Bravo Ricky.
Bravo Ricky. <laughs> Gerçekten çok eğlenceliydi.
En güzel stil festivali oldu.
Ricky, bana öyle yalpalamayı öğretir misin? Bu nasıl?
<laughs> Kusura bakma Tut. Böyle yalpalarken gitmek zor mu?
Hayır. Çok eğlenceli. İlle de tamir etmek zorunda mısın?
<laughs> Yarına kadar bekleyebilir sanırım.
Güzel. O zamana kadar yalpala.